Eğitim Sen Hatay Şubesi'ne bağlı eğitim emekçileri Öğretmenler Günü'nde alanlara çıktı, kimlik kartlarını Milli Eğitim Bakanlığı'na geri gönderdi ve hamasi nutuklar değil sorunlarına yönelik kalıcı çözümler istediklerini vurguladı. Sendika binasından basın açıklamasının yapılacağı Ulus Meydanı'na kadar ellerinde pankartlarla yürüyen ve sloganlar atan eğitim emekçileri A K P hükümetinin uygulamalarını eleştiri yağmuruna tuttu. Etkinlikte basın açıklamasını okuyan Eğitim Sen Hatay Şube Başkanı Ayhan Erkal, bir yirmi dört Kasım'da daha yıllardır duyulmak istenmeyen seslerinin duyulması, taleplerinin dikkate alınması için alanlarda olduklarını ifade etti. Türkiye'nin sadece öğretmenleri değil, tüm eğitim ve bilim emekçilerinin her yıl sadece bir gün hatırlanmayı değil, yaşadıkları ekonomik, sosyal ve özlük sorunlarına gerçekçi ve kalıcı çözümler üretilmesini beklediğini vurguladı.
Bir yirmi dört Kasım'da daha yıllardır duyulmak istenmeyen sesimizin duyulması, taleplerimizin dikkate alınması için alanlardayız.
Öğretmenlik mesleği açısından uluslararası anlamda kutlanan günün beş Ekim Dünya Öğretmenler Günü olmasına karşın on iki Eylül sonrasında ilan edildiğini belirttiği yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü'nün bugüne kadar öğretmenlerin en temel sorunlarının bile gündeme gelmediği resmi bir gün olarak görüldüğünü söyleyen Erkal, her yirmi dört Kasım'da öğretmenliğin kutsallığından, onurlu bir meslek olduğundan söz edilerek bildik ezber cümlelerin kullanılması eğitim emekçilerini ciddi anlamda rahatsız etmektedir. Yüz binlerce eğitim emekçisinin sosyal ve ekonomik sorunlarını çözmek için yıllardır adım atmayanların, öğretmenlerin gerçek sorunlarını görmezden gelenlerin hamasi nutuklarını daha fazla dinlemek istemiyoruz dedi.
Türkiye'nin sadece öğretmenleri değil, tüm eğitim ve bilim emekçileri her yıl sadece bir gün hatırlanmayı değil, yaşadıkları ekonomik, sosyal ve özlük sorunlarına gerçekçi ve kalıcı çözümler üretilmesini beklemektedir.
Erkal, eğitimde norm kadro sisteminin çöktüğünü de belirttiği açıklamasında dört artı dört artı dört sisteminin uygulanması sonrasında görüldüğü gibi bugüne kadar defalarca değiştirilen ve on binlerce öğretmeni mağdur eden norm kadro sistemi resmen çökmüştür. Norm kadro mevzuatında eski ve yeni mevzuat birbirine girmiş, bu kaosu yaratan M E B yaşanan kaosu uygulamalarıyla daha da derinleştirmiştir. Mevcut norm kadro uygulamasına göre norm fazlası olan öğretmenlerin ya eğitim bölgelerinde, ilçede, ilde veya il dışı atamalar kabul etmesi ya da ücretsiz izne ayrılmaya zorlanması kesinlikle kabul edilemez bir durumdur ifadelerine yer verdi.
Ülkede Milli Eğitim Bakanlığı'nda norm kadro resmen çökmüştür.
Her alanda demokratik tepkimizi göstereceğimizden kimsenin şüphesi olmamalıdır diyen Eğitim Sen Hatay Şube Başkanı Ayhan Erkal, tüm eğitim ve bilim emekçilerini kamusal, bilimsel, laik ve ana dilde eğitim hakkı için birlikte mücadele etmeye çağırdı.
Her alanda demokratik tepkimizi gö- göstereceğimizden kimsenin şüphesi olmamalıdır.